Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. A Y T tarih soru çözümlerine es kesmeden devam ediyoruz. Sizler için Osmanlı tarihi ile ilgili üç tane güzel sorum var. Kuruluş, yükselme ve duraklama döneminden seçtim. İnşallah üçte üç yapacaksınız. Hazırsanız hemen ilk sorumuzdan başlıyoruz. Ben konuşurken eminim ki ilk soruyu çözmüşsünüzdür değerli arkadaşlarım. İlk önce siz çözün, daha sonra da beni dinleyin. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Hazırsanız başlayalım. Yukarıda söz edilen padişah aşağıdakilerden hangisidir? Bursa başkent yapılmıştır. Sultan unvanını kullanan ilk padişahtır. Bakın sevgili arkadaşlarım, konulara çalışırken konunun içinde kalın. Konumuz ne? Osmanlı. Gazneli Mahmut sesleri duyuyor gibiyim. Bir daha duymak istemiyorum. Gazneli Mahmut Türk İslam tarihinde sultan unvanını kullandı. Osmanlı'da kullanan kişi kimdir? Şimdi bakıyoruz. Osman Bey. Bu dönemde Bursa kuşatıldı ancak alınamadı. Osman Bey döneminde ilk vergi alındı. Verginin ismi Bağcı Pazar vergisi. Murat Hüdavendigar döneminde Edirne alınıp başkent yapıldı değerli arkadaşlarım. Bunu da eleyelim. Orhan Bey doğru cevabımız. Yıldırım Beyazıt döneminde Ankara Savaşı gerçekleşti ve savaşın sonucunda Fetret Devri başladı. İkinci Mehmet, Fatih Sultan Mehmet Han yükselme dönemi padişahı olarak bilinir. İstanbul'un Fatihi olarak bilinir. Cevabımız Orhan Bey olacaktır. Orhan Gazi. İkinci sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi Kanuni Sultan Süleyman dönemi gelişmeleri arasında gösterilemez? Şimdi A şıkkına baktığımızda Hint deniz seferleri düzenlendi. Hangi ülkeye karşı hocam? Portekiz'e karşı. Sonuç başarısız. Osmanlı her ne kadar Kızıldeniz'i iç deniz haline getirmişse de hazine boşalıyor değerli arkadaşlarım. Preveze Deniz Savaşı kazanıldı. Hızır Reis Kaptanı Deryalığı yürütüyor. Yani Barbaros Hayrettin Paşa. Papalık burada mağlup edildi ve Akdeniz Türk Gölü haline geldi. Trablus bin beş yüz elli bir yılında Osmanlı topraklarına katıldı. Son seferi Otranto mu? Oho, bunu bırak, bunu bırak. Fransa'ya kapitülasyon verildi. Peki hocam amaç ne? bir. Ticareti canlandırmak. iki. Haçlı Birliği'ni engellemek. Peki hocam kapitülasyon ne demek? Kapitülasyon ticari, siyasi ve hukuki ayrıcalık demektir. Değerli arkadaşlarım, Kanuni'nin son seferi Zigetvar Kalesi üzerine olmuştur. Otranto Fatih'in son seferidir. Anlaştık mı? Cevabımız D şıkkı. Üçüncü sorumuz duraklama dönemi ile ilgili. Serdar Ekrem unvanı ile katıldığı ikinci Viyana kuşatmasından başarısızlıkla dönen Sadrazam aşağıdakilerden hangisidir? Sonrasında zaten idam ediliyor. Tarhuncu Ahmet Paşa modern yani denk bütçeyi hazırlayan sadrazamdır. Merzifonlu Kara Mustafa Paşa doğru cevabımız. Kuyucu Murat Paşa birinci Ahmet'in sadrazamıdır. İsyanları şiddetle bastırıyor. O yüzden bu ismi alıyor değerli arkadaşlarım.
Kemankeş Mustafa Paşa denilince aklımıza tabii ki Bağdat Fatihi geliyor. dördüncü Murat döneminde sadrazamlık yapmıştır. Köprülü Fazıl Ahmet Paşa denilince Uyvar önünde güçlü bir Türk sözü aklımıza geliyor değil mi? Uyvar Fatihi Fazıl Ahmet Girit'i Osmanlı topraklarına katan sadrazamdır. Cevabımız Merzifonlu Kara Mustafa Paşa olacaktır değerli arkadaşlarım. Eminim ki üçte üç yapmışsınızdır. üçte üç yapanlar yorumda belirtsinler. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.